Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben de Eren. Size hayatta kalma modunu tanıtacağım. Yeni dünya yaratıyoruz ve dünyamız başladı.
Arkadaşlar, bugün benim kuzenim Minecraft oynayacak 1.7.2. Ve şimdi bu Minecraft'ta bir sürü şey değişmiştir. Kum değişmiş.
Suda doğduk. İlk kez olan bir şey, suda doğdum. Yani ilk kez görüyorum. Oh domuz. Hemen avlayalım şu domuz kardeşi. Domuz kardeş sen git bakalım. Durun, ayarlardan bir şeye bakacağım. Kolayda oynayalım. Bir dakika. Zoraymış.
Arkadaşım, video ayarlarına girer misin lütfen? Menüyü gösterelim.
Menü. Gel lan buraya. Ya ilk önce ağaç toplamam lazımdı da domuzlar kaçmasın diye domuz öldürdüm arkadaşlar. Şimdi kesiyorum. Tohumla kesiyoruz ağacı da. El alak. Evet, bir de bunları toplayınca ilk çalışma masası yapmalısınız. Sonra ev falan yapacağız. Madenlere ineceğiz. Evet.
Arkadaşlar, bu video bir günde bir 15 dakika 20 dakika sürebilir.
Kazmaya devam ediyoruz. Yani neredeyse çeyrek gün kazacağız. Hemen küçük bir barınak yapacağım bu ağacı da kesince. Yani bir ağaç daha kesebilirim.
Arkadaşlar, bir ay sonra ya da 2 ay sonra arkadaşlar benim iki kuzenimi göreceksiniz. Yani Minecraft'ı üçümüz oynayacağız. Ben, Eren, bir de benim kuzenim Atiye.
Bir de açıyor. Şimdi hemen oduna çeviriyoruz bunları. Sonra şey yapacağız. Çalışma masası yapacağız. 7 ya.
Eren, şeyi gösterir misin lütfen?
Evet.
Nasıl çiçeklerden renk yapılıyor?
Mavi orkideyi alıyoruz. Koyunca çok basit. Hemen açık mavi boya çıkıyor. Ay, çalışma masası yapacaktık. Şöyle yapacağım.
Çalışma masasını oradaki üstte yerde 4 tane tahta koyarak yapabiliyorsunuz.
Çalışma masası da yapıyor. Allah, attık. Evet, alıyoruz ve hemen evimize başlıyoruz. Zaman kaybetmeden. Biraz büyük bir ev oldu. Bakalım yetecek mi? Bence yetmez diye düşünüyorum. Ama inşallah yeter. Oh, elma düşmüş.
Bir de kum bulabilirsem cam yapacağım. Kum kum kum. Ha, şurada kum var. Evi bitirince yani belki bugün kısmet olmazsa da yarın gidip kum toplayacağım ve cam yapacağım. Camı ısıtmamız lazım ocakta. Ocağı da taşla yapacağız.
Arkadaşlar evi hemen başlayınca büyük yapmanıza gerek yok.
Allah ya. İlk küçük bir barınak yapacağız yani.
Evet.
Allah. Suda ağaç bulduk. Kazmaya devam. İleride demir, elmas falan da bulacağım. Elmas bulma yöntemlerini de size göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bölümler olacak. Nasıl elmas bulursunuz, nasıl kolayca taş yaparsınız. Öyle bölümler olacak.
Nasıl kolayca obsidyen yaparsınız da olacak.
Evet.
Yani çoğunuz biliyor olabilirsiniz de Minecraft'ı ilk kez oynayanlar falan için.
Minecraft'ı bilmiyorsanız, oynamak da istiyorsanız bu size çok yardım edebilir.
Evet, hemen üzeri kapatıyoruz ama yünümüz olmadığı için bu gece uyuyamayacağız. Bir de kılıç da yapmalıyız. Akşam canavar çıkıyor. İlk kez Minecraft'ı oynayanlar için söylüyorum. Kendinizi korumalısınız. Zombi, iskelet, enderman, creeper. Onlar çıkıyor işte. Diye bir sürü canavar var da diğerleri modlarla oluyor.
Arkadaşlar yani diamond ne bilmiyorsanız diamond elmas demek İngilizce'de. Biz alıştık da.
Yani diamond dersem affola. Diamond ne demek demeyin yani. Şimdi bunları hemen şeye çevirelim. Bir de koyun bulabilsek çok güzel olacak. Bir de ben evime halı yapmadan duramam. Efe de bilir değil mi Efe?
Evet.
Ya koyun bulmalıyım ya.
Eren'in evinde halı yoksa yani kendini boğabilir ya da öldürebilir kendini.
Yani. Öl lan. Domuz gel buraya. Ya ben niye kılıç yapmadım, böyle tahtayla savaşıyorum acaba?
Bilmem.
Allah. Öl lan. Oh öldü. Şimdi çalışma masasını koyalım. Kendimize bir kılıç yapalım. Bir de balta yaparız. Tabii ilk önce çubuk yapacaksınız. Çubuk böyle yapılıyor. 4 tane çubuk veriyor 2 tahtaya. Şimdi ilk balta yapalım.
İlla çalışma masasınızda yapmanıza gerek yok yani. Çalışma masası sadece kılıçlar, baltalar, onlar için yani.
Evet, çubuk.
Eşyalar yani.
Çalışma size ilerleyen zamanlarda şeyi de göstereceğim. Büyü masasında. Uf, acıkmaya başlamışız ve gece de oluyor. Kapımız yok. Canavarlar gelecek ya. Haydi. Hop kapı.
Eren size belki cam yapınca canavarlar.
Evet. Ya aslında ben hiç savaşmam. Neredeyse hiç savaşmam. Sizin için savaşacağım. Bakın fedakarlık yapıyorum. Efe de biliyordu hiç savaşmadığımı. Fedakarlık yapıyorum. Karşıya gidip kum avlayacağım lan. Evden uzaklaşıyorum. Ha, korkmuyorum. Ya yemeğim azaldı. Geri döneyim en iyisi. Şuradan da fidanlar düşüyor. Şunları alalım, ağaç yaparız, sonra keseriz. Yiyek şunu. Tamam. Şimdi bunları dikelim şuraya. 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 4.
Arkadaşlar bu video bir günlük.
Ya yan yana koymayalım. Çünkü böyle birleşik ağaçlar falan oluyor. Ama daha büyük oluyor. Ben bir kere yaratıcı modunda bir arkadaşımla böyle yan yana koymuştum. Kocaman bir ağaç olmuştu. Çok garip bir ağaç olmuştu. Şöyle ayrı ayrı koyalım. Şöyle bir de buraya koyalım. Bir tane kaldı. Onu da buraya koyalım. Evet. Şu domuzu öldürelim. Çubukla öldüreceğim. Ya tamam, kılıcı boşa harcayayım. Bu et bayağı uçtu yalnız.
Arkadaşlar
Ya bu yerde de çok ada varmış ha bu dünyada.
bir şey demek istiyorum. Bu ilk video olduğu için 15 dakika olacak. Ve 15 dakika.
Şimdiye kadar kaç dakika oldu?
Şimdi bakayım tam 8.
He, bir de kil. Bu kil. Bununla tuğla yapabiliyorsunuz. Tuğladan da tuğla bloğu yapıp ev, vazo falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bulmuşken kazalım.
Eren bir dakika bir şey diyeyim lütfen. Şimdi 8 dakika geçmiş. Yani 8,5 dakika geçmiş. Ve
Ay can gitmeye başladı ya.
15 dakikada bitireceğiz. Ne diyecektim? İlk video olduğu için biraz kısa olacak.
Diğer videolar ama uzun olacak.
Diğer videolar tabii bir 20-22 dakika olacak.
Evet. Benim de şimdi 1-2 ay sonra ki oynayacağımız şeyden önce tanımış oldunuz işte arkadaşlar. Allah bulacağız. Oh be. Bir canımız gitti ama yine.
O
Kas kas kas.
alttaki baloncuklar hava balonunuz yani böyle suyun altında nefes almak isterseniz ya.
Onlar bitince canınız gitmeye başlıyor işte tak tuk tak diye.
Evet. Şu
Daha demin bana Oldu.
Şu alttaki yeşil şey de level. O leveller
Bir de diğer bölümde, bu bölümde değil, diğer bölümde size tuğla yapımını da göstereceğim. Sonra böyle çiçek falan bulursak vazonun içine çiçek falan koyacağım. Hoppala, akşam olmaya başlamamış hala. İyi, çok iyi. Bu ağaçları büyütme yöntemi var mıydı Efe, yoksa bekliyor muyduk? Kemik tozu muydu?
yok vardı. Geceleri iskelet öldürürsen ondan kemik çıkıyor. O kemiği de çalışma masasına koyuyorsun. Kemik tozu diye bir şey çıkıyor.
Yani bu diyelim ki kemik, buraya koyuyorsun kemiği, buradan kemik tozu oluyor. Onun gibi. Bu kili nasıl tuğla yapıyorduk?
Pişiriyorduk.
He, ocağımızda yok. Ya çevrede maden görebiliyor musun Efe?
Şurada maden göremiyorum ama sen adada mı yaşıyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Adada yaşıyorum, evet.
O zaman bence karşıya git.
Ya tamam da evimi mi taşıyacağım ya?
Yok, taşımana gerek yok. Sadece yüzebilirsin bir bot yapıp.
Aslında şey de yapabiliriz arkadaşlar. Her gün her gün diyorum. Minecraft günleri bir gün olacak yani. Öyle de yapabilirim. Değil mi Efe?
Hı.
Bunlar bir işe yarıyor mu?
Hayır, onlar öyle blok gibi. Arkadaşlar
Üzerine atlayıp böyle parkur da yapabilirsiniz yaratıcı modda böyle.
parkur ne olmayanabilirler. Parkur ne bilmiyorsanız parkur şey demek. Böyle atlamalı yerler.
Diğer bölümlerde de yaratıcı moda geçip şey yapabiliriz. Size parkur ne demek onu gösterebiliriz, değil mi Efe?
Yani bu şeyde değil de başka bir video yaparız. Onu da şey yaparız işte.
Ama yani bu şey. Eti yiyelim ve gece oldu. İlk videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de alttaki okey tuşuna basın. İkinci videoda görüşmek üzere. Bay bay.